Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız bakalım? Bugün sizlerle süper bir konu öğreneceğiz. Zaman ölçme konusu arkadaşlar. Zaman ölçme konusunda peki neler yapacağız? Haydi konumuza bir bakalım. Tonguç bize hemen bağlansın, neler yapacağımızı söylesin. Evet, önce zaman ölçmeyi öğreneceğiz sizlerle beraber. Daha sonrasında ne yapacağız? Zaman ölçme birimlerini güzelce tanıyacağız ve dakika ve zaman kavramlarını birlikte süper bir şekilde arkadaşlar öğreneceğiz. Bizler hazırız, siz de hazırsanız ne yapıyoruz? Hep birlikte hızlı bir şekilde giriş yapıyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım konumuzu hep beraber öğrenelim. Bizler önce ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir ikinci sınıfta neler yaptık onu hatırlıyoruz. Evet, haydi bakalım sizlerle birlikte bir saatin kaç gün olduğunu birlikte yazalım. Bir saat altmış dakikaydı değil mi? Bunu daha öncesinde öğrenmiştik sizlerle beraber. Peki bir gün kaç saatti arkadaşlar? Bir gün yirmi dört saatti değil mi? Süpersiniz. Peki bizler ne yapacağız arkadaşlar? Bir haftanın kaç gün olduğunu bir hatırlayalım. Süpersiniz. beş hafta içi, iki hafta sonu olmak üzere yedi günden oluşuyordu bir hafta. Peki haftanın günleri nelerdi arkadaşlar? Hep birlikte yapacağız ama neyi unuttuk? Mart programını unuttuk. Haydi bakalım bugün günlerden ne arkadaşlar? Sizlerle beraber dört Mart, yani tam da bugün de zaman ölçme konusunu güzelce öğreneceğiz. Evet, dilim sürçtü. Sizler o sırada arkadaşlarınızı çağırırken bizler de Mart programımızı inceleyeceğiz. Peki bu şu anda ne yapıyoruz? Konumuzu güzelce öğreniyoruz ve hemen ertesi gün ne yapacağız? Tabii ki sizlerle beraber sorumluluklarımızı, yani ödevlerimizi yerine getiriyor olacağız. Peki bizim ödevlerimiz nereden? Tabii ki mükemmel bizim destek kitaplarımız olan sıfırdan üçe nereden? Taktikli ve Zoru Bankası kitaplarımızdan arkadaşlar sorumluluklarımızı yerine getiriyoruz. Peki sayfaları nereden öğreneceğiz? Ee, süper soru arkadaşlar, her zamanki gibi ne yapıyoruz? Hemen aşağıdaki linkten programımızı bilgisayarımıza indiriyoruz ve ödevlerimizi güzelce yapıyoruz. Aynı zamanda bizleri planlı programlı takip edebiliyorsunuz. Evet, süpersiniz arkadaşlar. Beğenilerinizi görüyorum. Bildirimleri açıyoruz ve konumuza geri dönüyoruz. Haftanın günleri nelerdi? Evet, okulumuzun başladığı gün olan neydi arkadaşlar? Pazartesi günüyle bizler okulumuza başlıyorduk. Haftamızın ilk günü. Daha sonrasında şu an yaptığımız gibi salı günü ve ertesi gün çarşamba ve ne yapıyoruz arkadaşlar? Perşembe daha sonraki günümüz.
Evet, tatile çok az kaldı. Cuma günü bitince de tatilimizi yapıyoruz. Tatilimizin ilk günü olan cumartesiyi yazıyoruz ve tatilin son günü neydi? Pazardı. Süpersiniz arkadaşlar. Haydi bakalım. Bir ay dört haftadan oluşuyordu değil mi? Bir ay bazen dört hafta bazen beş hafta olabiliyordu ama bir yıldan devam ediyoruz. Biz dört hafta kabul ederek bir yıl dört mevsimden oluşuyordu. Peki neydi bizim mevsimlerimiz? Haydi hep beraber tekrar edelim arkadaşlar. Dört mevsimimizi kimler yazacak? İlkbahar. Daha sonrasında neydi? Hemen şöyle aşağı yazalım. Yaz, sonbahar ve neydi arkadaşlar? Kış mevsimleriydi. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış mevsimleri ile başlayalım. İlkbahar hangi ayla başlıyordu? Şu an içinde bulunduğumuz olan Mart ayıyla evet başlıyordu arkadaşlar. Sizler benden önce yazıyorsunuz. Nisan, Mayıs. Evet değil mi? Devam ediyoruz. Aa, aşağıdaki kutucuğumuz ne? Tabii ki yukarıya yazdığımız, evet, mevsimleri aşağı yazmamız lazımmış. Bir kafamız karışmış. Olsun, devam edelim biz. Yaz neydi? Haziran'la başlıyordu. Karneyle başlıyordu arkadaşlar. Devamında neydi? Temmuz. Aferin size, süpersiniz ve son ayımız Ağustos'tu. Artık Ağustos'tan sonra ne yapıyoruz? Sonbahara geçiyoruz. Eylül ayı itibariyle okullarımız açılıyor. Ekim ve sonrasında Kasım aylarıyla devam ediyoruz. Peki kış aylarımız neydi arkadaşlar? Aralık, kar yağıyordu değil mi? Ocak ve Şubat İstanbul'da çok güzel kar tatilleri yaptık. Evet, orada kutucuklarımız da boş kalmasın. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış mevsimlerimizin isimlerini de kutucuklarımıza güzelce hep beraber yerleştirelim. Evet, yazdığımıza göre devam edebiliriz. Neydi? Bir yıl on iki aydan oluşuyordu. Aynı zamanda bir yıl elli iki haftadan oluşuyordu arkadaşlar. Ve son olarak bir yılımız kaç gündü? Haydi bakalım çete kim yazıyor? Bir yılımız kaç gündü? on iki ay, elli iki hafta, dört. Aferin size. üç yüz altmış, üç yüz yaza söyleyemedim. üç yüz altmış beş günden oluşuyor. Süpersiniz. Herkes kendini kocaman alkışlasın. Yıldızlarımız size gelsin. Peki arkadaşlar, saatlerimiz kaç çeşit saatimiz var bizim? Daha öncesinde okullarımızda da duvarda kullandığımız saatlere biz ne saat diyorduk? Analog saat diyorduk değil mi? Analog saatlerin dışında bizler artık telefonlarımızda, tabletlerimizde, bilgisayarlarımızda gördüğümüz saat dilimine biz ne diyorduk? Evet, süpersiniz. Adı üzerinde dijital değil mi? Dijital saat diyorduk. Peki oyunlarda falan kullandığımız kumun aşağı akmasıyla zamanı ölçtüğümüz saate ne diyoruz? Adı üzerinde kum saati diyoruz ve Kum saatinden sonra da kum yerine su konulursa da su saati olur diyoruz. Haydi bakalım bir sonraki sayfamızda ne var? Saat okumamız var. Bakalım arkadaşlar, bir hatırlayalım. Akrep bize neyi gösterirdi? İkinci sınıfta öğrendik. Akrep bize saati gösterir. Süpersiniz. Peki hangisi akrep? Evet, kısa olan akrepti. Peki hemen değiştirelim arkadaşlar. Yelkovan. Arkadaşlar ben de önce söylediğiniz için hemen yazıyorum. Dakikayı bize gösterirdi ve uzun çubuğumuz da yelkovandı. Yelkovanımız akrebimizi ne yapıyordu? Takip ediyordu. Bizler bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on diye saatlerimizi yazsak da ne vardı arkadaşlar? Dakikaları okurken biz beşer beşer ilerliyorduk. Burada bizim için önemli olan nokta neresi? on ikiden sonra, yani öğleden sonrayı belirlemek. on ikinin üzerine sayarak bunları da çok güzel bir şekilde belirleyebiliyoruz. Şu an saatimiz kaçı gösteriyor? Hemen bakalım. iki değil mi? Peki öğleden önce iki mi? Öğleden sonra iki mi? Bakıyorum sıfır iki sıfır sıfır dediğimde öğleden önce olduğunu anlıyorum. Hatta gece yarısı gibi değil mi? Peki öğleden sonra olursa biz ne yapıyoruz? Değil mi? Burada on ikinin üzerine sayıyoruz. on üç, on dört. Hemen öğleden sonra içinde on dört sıfır sıfırımızı yazıyoruz. Etkinliğimize geçiyoruz. Etkinliğimiz bizden ne istiyor? Öğleden önce verilen saatleri öğleden sonraya, öğleden sonra verilen saatleri ise öğleden önceye çevirmemizi istiyor. Haydi bakalım sekizi çizelim. sekiz, evet akrebim sekizin üzerinde, yelkovanım on ikinin üzerinde, sekiz sıfır sıfır. Peki öğleden sonra için hemen on ikinin üzerine sayıyorum ve yirmi olduğunu görebiliyorum değil mi? Hemen on yedi otuzu buluyoruz. Önce on yedi otuzu bir çizelim. Ne yapalım? Güzelce rengimizi değiştirelim, karışmasın. on yedi otuzu çiziyorum. otuz kaçtı peki? Hemen dakikalarımı beşer beşer sayıyorum ve evet otuzumun altının üzerine geldiğini görüyorum. Buçuk olarak okuduğumu da unutmuyorum. Peki kaç bu saat? Beş buçuk değil mi arkadaşlar? Beş buçuk olarak okuyorum ve sıfır beş otuz olarak da yazıyorum. Haydi son saatim dokuz kırk beş. kırk beş neydi? Çeyrek saatti. Peki çeyrek var mı? Çeyrek kala mı? Hemen çizelim. dokuz kırk beşi nasıl çizeceğim? Önce dokuz kırk beş on olmasına çok az kaldığı için ona daha yakın çiziyorum ve kırk beşimi de hızlıca beşer beşer sayarak buluyorum. dokuz kırk beşi nasıl yazıyorum? yirmi bir kırk beş şeklinde. Peki nasıl okuyorum? ona çeyrek var değil mi? Çünkü ona daha yakın, henüz on olmamış. Haydi saatlerimizi birlikte okuyalım. Ne diyor? Aşağıda verilen saatlerin öğleden önceki, bakın bizden ne istiyor? Öğleden önceki okunuşlarını istiyor. Öğleden önceki okunuşlarını yazmamızı istiyor. Güzel bir saatimi hızlıca çiziyorum. on iki, üç, altı, dokuzumu koyduktan sonra bir, iki, dört, beş, yedi, dokuz, on ve on birimi yerleştiriyorum. Orta noktamı da koydum. Artık çizerek veya göstererek bulmam çok kolay. yirmi iki yirmi. Hemen yirmi ikiyi buluyorum. yirmi iki kaç oluyor? Hemen saydım. Evet, hızlıca sizler de sayıyorsunuz. yirmi ikinin sabahı onu gösteriyormuş arkadaşlar. yirmi zaten dakika geçiyor diyorum. Evet, sağ tarafta kalıyor. yirmi geçiyor kaçı? onu yirmi geçiyor. Aferin. onu yirmi geçiyor. Benden önce yazan herkes kendini kocaman alkışlasın. on dokuz kırk beşe geçtim. on dokuz kırk beş arkadaşlar. Hemen ne yapıyorum? Sayıyorum. Evet, ben bunu zaten artık ezberlediğim için sizin hızlı hızlı saymanız benim için daha önemli. on dokuz kaçmış? yedi. Ama kırk beş dediği için evet sol tarafta kalıyor. Evet arkadaşlar, sekiz olmasına değil mi? on beş dakika kalmış. O yüzden ben bunu nasıl okuyacağım? sekize çeyrek var değil mi? sekize çeyrek dakika yani on beş dakika var şeklinde okuyacağım. Haydi bakalım, en kolayına geldim. on dört. on dördü buluyorum. on iki, on üç, on dört saat iki. Bu kadar basit ve son saatim on sekiz on beş. Haydi bulalım. on ikinin üzerine on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. on sekiz kaç oluyormuş? altı oluyormuş. O zaman saatim altıyı on beş ya da çeyrek geçiyor diyoruz. on beş demiyoruz. Çeyrek geçiyor. Evet, çeyrek geçiyor diyoruz. Haydi birlikte saatleri okuyalım. Çok eğlenceli, mükemmel bir soru. Aşağıda dijital olarak verilen saatlerin yirmi dakika sonra kaçı göstereceğini analog saat üzerinden göstereyim. Arkadaşlar yirmi dakika sonra önce yirmi üç elliyi bir parmağımızla gösterelim. yirmi üç kaç ediyor? Hemen sayıyorum. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. yirmi üç burası. E peki elli ne demek arkadaşlar? elli de onun üzerinde olacak değil mi? Peki yirmi dakika sonra kaç olur? yirmi dakika sonra hemen hesaplayalım. elli burası, burasıydı. Hemen yapıyorum. beş, on, on beş. on ikiyi geçtiği için hoppa saatim attı. on beş, yirmi. Evet arkadaşlar, o zaman saatim kaç oluyor? on iki. Evet, on iki, on ikiyi on geçiyor diyebiliriz. Peki biz bunu daha kolay nasıl yapabiliriz? Parmaklarımızla sürekli çevirecek miyiz? Hayır öğretmenim. yirmi üç elliye yirmi dakika ekleyeceğiz tabii ki. E arkadaşlar biz bunu ne yapıyoruz? Saatleri kendi arasında, dakikaları ise kendi arasında topluyoruz. Haydi toplayalım. sıfır ile sıfırı topladım. sıfır. beş ile ikiyi topladım. Ne yaptı? yedi. yetmiş. Arkadaşlar yetmiş dakika diye bir dakikamız var mı bizim? Yok. Evet.
Bir saat kaç dakikaydı? altmış dakikaydı. O zaman ben yetmişten altmışı çıkarıyorum. Evet, bir saatimi içerisinden alıyorum. Peki ne oldu burada? on kaldı. O zaman benim dakikam on olarak kalacak. E yirmi üç aşağıya direkt iner. E bir saat eklersem yirmi üçe hemen bir ekliyorum. yirmi dört. E ben yazarken yirmi dört yazıyor muyum? Hayır. sıfır sıfır on kalmıştı. on yazıyorum. sıfır sıfır on nedir arkadaşlar? on ikiyi on geçiyordur. Bakın on ikiyi on geçiyor. Haydi on beş yirmi beşi birlikte yapalım. Dijital olarak kaçı gösterir? Haydi siz bana söyleyin. Ben de analog üzerinde göstereyim. on beş yirmi beşe yirmi dakika ekliyorum. Saatleri kendi arasında, dakikaları kendi arasında topluyorum. beş ile sıfırı topladım beş, iki ile ikiyi topladım dört, on beş ile herhangi bir şeyi toplamıyorum. on beş kırk beş. Evet, geldik on beş kırk beş. kırk beş neresiydi? Burasıydı. Çeyrek var. O zaman on beş, bir, iki, üç diye saymıyorum. on ikinin üzerine sayıyorum çünkü öğleden sonra. on üç, on dört, on beş. Evet arkadaşlar. on beş, kırk beş. on beş için henüz üçün üstüne koyamam. Çünkü dörde daha yakın. on beş, kırk beşte dokuzumdu. kırk beş, dörde çeyrek var diyoruz. Biz ne öğrendik bu dersimizde? Zaman ölçmeyi. Zaman ölçme birimimiz bizim neymiş? Saatmiş. Bir saatin içerisinde kaç dakika varmış? altmış dakika varmış. Ölçme birimlerini tanıdık. Neydi bunlar? Analog saat. Hemen hatırlayalım. Dijital saat, su saati, kum saati. Evet arkadaşlar ve farklı farklı birçok saat ve saat ve dakika kavramlarını da öğrendiğimize göre hemen hala videomuzu beğenmediyseniz beğen butonuna basıyorsunuz. Abone olmadıysak abone oluyoruz ve ödüllü soruya cevap veriyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.